Şu an ekranda Lego gibi ev nasıl yapılır görüyorsunuz. Bakın geçme yerleri var. Götürüp alttakine geçiriyorsunuz ve sıvaydı, çimentoydu, bilmem neydi yok. Hem de kendinden izolasyonlu, ses ve ısı izolasyonlu. İçerisinde arada cam yünü <laughs> vesaire vardır bir şeyler. Üst üste Lego gibi geçiyorlar. Üstteki parça alttakinin üstüne oturduğunda yukarı doğru gri bir çıkıntı oluşuyor. O da üsttekinin Lego çıkıntıları oluyor. Dolayısıyla bunları istediğiniz yere naklettiriyorsunuz, tabana atıyorsunuz ve bunları üst üste tık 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 diziyorsunuz. Tabii ki aralarda işte kirişti, kolondu, ıvırdı zıvırdı var. Onları da nasıl yaptığını gösteriyor size. Ve iş en son çatıya geldiğinde gelip üst tarafta çatıyı kapatıyorlar. Çatı içinde Lego tekniği diyeceğim ama farklı bir teknikleri var. O çatıyı da aynı şekilde diziyorlar, kapatıyorlar ve evinizi çok kısa sürede düşük bir işçilik maliyetiyle kondurabiliyorsunuz diyeceğim. Hani istediğiniz yere gidip o evi tık tık tık. Daha güzeli e, ve hani kendi sitesinde anlattığı kadarıyla sökülebiliyor da. Yani oda büyütmeniz gerekiyor. Diyelim ki bir yan tarafı da katacaksınız. Biraz genişleyeceksiniz. Yan tarafa genişleyip bir oda daha katabiliyorsunuz. Ya da bahçeyi genişletebiliyorsunuz. Dolayısıyla çok yaratıcı, çok zekice bir teknik. Üstelik tamamen ahşaptan ve sağlıklı bir şekilde oluşuyor. Betondu, çimentoydu vesaire yok. Daha güzeli depreme dayanıklı. Keşke Türkiye'de bu şekilde evler üretilse ve depremzedeler için anında kurulsa.